Evet arkadaşlar, sizinle Superhot oynayacağız da. Geç geç buraları. Tamam, enter. Neyse, buraya ESC ile geçelim. Şimdi 3 tane dosya indiriliyor. Bunlardan bir tanesi oyun dosyası. Girelim. Ben vurmadım. Evet, bu oyun Matrix'e benziyor. Yani siz hareket ettiğiniz mi zaman hareket ediyor. Selamun aleyküm. Ya olduğun yerde bir dur, seni buradan bir. Evet. Kırmızılara vurmak aslında amacımız herhalde. Yani herhalde gerçekten kırmızıları vurmak. Şimdi hareket ettikçe zaman işte şey yapıyor. Mesela hop, bunu aldık. Şunu aldım. Şunu şöyle de alamam. Son anda kurtuldum. Evet, böyle de tekrarlıyor. Superhot diyor, oyunun ismini söylüyor. Bir dakika. Ya ben daha hareket etmedim ki ama. Evet, en zor bölümlerinden bir tanesi bu herhalde. Oha, hareket etmemiştim. Slow motion. Abi hızlıca sağ. Hop. Ama abi headshot yiyorum ya. Abi ne kadar saçma. Daha bismillah. Yazılardan hiçbir şey göremiyorum ki. Yok artık ben burada nasıl yapacağım? Eğilemiyoruz daha. O oraya gitti. İkisinin silahı da buraya doğru geliyor.
Hareket etmiyorum. Kendisi vuruyor ya. Yapacağınız oyuna tüküreyim. Ne yapacağım? Tam şöyle ortalarına içeyim. Tam şöyle. Hop. O gitti. O da gitti ve kazandım be. En zor bölümü kazandık. Oh. İçim ferahladı. Hop. Sende silah var. Sen buraya kadar gelemezsin herhalde. Gel gel, sana bir şey vereceğim. Bacağın kırıldı. Selamun aleyküm. Ölmedim lan. Selamun aleyküm. Hay. Allah rızası için. Ne kadar beceriksizim ya. Daha bismillah. Seni bununla dövmek zorundayım. Neden olan nişan aldım? Seni şöyle vurabilirim. Bence vururdum ya. Seni de şöyle vurabilirim. Vuramadım. Şöyle önüne atsam. Şöyle vurur. Gelsene. Ha? Gel hadi. Evet bu kadardı ya. Evet, buraya geçelim. Aleyküm. Selam. Şuraya doğru bıraktık mı? Olmadı. Bunda tabanca var. Şu tabancayı bana ver. Hop. Headshot yersin ama.
Evet, böyle oynayacaksınız oyunu. Bunu aldım, bunu vurdum, bunu vurdum bak. Geleni görüyor musunuz? Hop, burada vuramadım. Bak şunu aldım hızlıca, hop bunu da vurdum. Ben ne konuşuyorum lan? Geç artık. Ne diyor? MI'ler yükleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi güncelleniyor. Update. Bu elde oynayıp kapatayım. Arandan zıplayarak kaçabilirim. Abi bir dakika. Bu adamı alırım ben. Abi bu haksızlık. Ben silah nerede onu bile alamıyorum ki. Oha, silah oraya neden düşürüyorsun ya? Daha hareket bile etmiyorum. Bakın. Aleykümselam araba. Aleykümselam insan. Hayvan diyecektim. İnsan dedim yani. Şimdi silahı şuradan alayım. Şuna bir vur. Gelme işte, öleceksin. Oha! Şimdi araba daha bismillah zıpla dedim, zıpladım işte. Adam kafama geçirdi ya. Neyse, bu bölümü sonra yapalım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.